Ha, olmadı. <laughs> Düştü.
O kadar yanaştırın diyor. Tabi orijinaline göre ayarlayacağım ben burayı. Abi abi kabul etmiyor onu. Abiler duymuş da haber yapmıyorlar öyle. İhlas haberi.
Hanımı
Eşim önce oğlumla beraber çalışıyorlardı burada. Buraya geldikten sonra oğlumun askerliği çıktı. Askere gitti. Eşim yanında çalıştıracak insan bulamadı. Dedi beraber çalışalım. Çalışalım dedim. Ben de çalışmayı seven biriyimdir. Dedim başarabilir miyim, başaramaz mıyım? Biraz tereddüt içinde kaldım ama kadın istedikten sonra her şeyi yapar. Beraber çıktık bu yola. Çok sayıda müşterilerimiz oldu. Gittiğimiz yerlerde biraz yadırgandık. Hani kadın bu işi yapar mı? Ağır bir iş, kadına göre değil. Ama biz her işin üstesinden geldik. Başardık. Bu zamana geldik. altı senedir de beraber çalışıyoruz eşimle. Çok memnunum. Severek yapıyorum.
En büyük oğlum askere gittiğinde bir eleman bulma sıkıntısında yaşadım. Yani çalıştıracak doğru düzgün bir eleman yoktu. Ha, eşime dedim, eşimin de biraz e, çalışma tecrübesi olduğu için onu e, dedim ki benimle çalışmak ister misin? Beraber çalışalım karı koca. Teklif benden gitti. O da kırmadı beni. E, beraber altı yıldır devam ediyoruz. E, şu an benim en büyük destekçim tesisatta. E, her türlü işi yapabiliyor benimle. Biraz şaşkınlık yaşıyorlar. Ee, ilk etapta girdiğinde e, üzerine kıyafetlerden dolayı erkek gibi zannediyorlar ama e, daha sonra bir bayan olduğunu hissedip e, bir şaşkınlık yaşıyorlar. Matkapla delik delmesi, efendime söyleyeyim kaynak yapması, e, petek asması, petek montajı yapması, bunları gördükleri zaman e, bir şaşkınlık yaşıyorlar.